Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ge- geziyoruz. Bu sefer daha gezeceğiz. Geçenki bir, bir son bir önceki videoda e, Kavala'yı gezmiştik. Şimdi e, dağları gezeceğiz. Şu an ben dağdayım. İsterseniz görün. Şöyle. Şurada bakın Yusuf var. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Yusuf gel buraya. Merhaba. Merhaba. El, el sana kameraya. Merhaba, merhaba. Ee, şurada annem, babam ve kuzenim Nehir. Ve Osman Gazi de orada. Kardeşim. Evet, Yusuf. Hadi arkadaşlar gezelim. Arkadaşlar burası çok eskiden beri terk edilmiş. Ama hala burada birkaç insan yaşıyor. Tam terk edilmemiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın yuvarlak taş.
Bakın arkadaşlar. Taş çok bulunuyor ama ama çok güzel etraf.
Aa, birazcık arkadaşlar bir birazcık bozuk taş buldum.
Ve yerde çok güzel şey, çok değişik şeyler var. Şöyle etraf. Gördüğünüz gibi.
Merhaba.
Evet arkadaşlar geziyoruz. Şöyle.
Oy.
Hoppa. Arkadaşlar kaydım.
Düşmek üzereydim.
Kaydım arkadaşlar, kaydım. Kaydım. Biz en iyisi şimdi buraya inelim. Şöyle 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 şöyle.
Merhaba. Arkadaşlar.
Şöyle Yusuf. Nehir burada. Nehir. Annemin çantasını taşıyor kuzenim. Ama burası geçilmiyor arkadaşlar. Ot dolu. Giremiyorum. O zaman şöyle karşıya doğru yürüyelim.
Arkadaşlar burada çok hızlı yürüyen bir örümcek gördüm.
Bakalım. Nerede? Orada.
Sesini duydunuz mu? Yorumları yazın. Sesinizi, sesini duyduysanız yorumlara yazın. Bir şey buldum Emir, göster.
Bunu arkadaşlar ben
Arkadaşlar yanlış yola girdik.
geri dönüyorum. Aha. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Al Yusuf taşı biraz. Merhaba merhaba.
Arkadaşlar. Şimdi bitti.
Ben taşıyamam.
Ya bırak şimdi videoyu be.
Yok yok.
E çeksin, güzel yerleri çeksin.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Şimdi devam. Koşun. Koşun arkadaşlar. Arkadaşlar basıyorum. Arkadaşlar çok güzel yollar. Oh. Karşıda bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada. Su çekil. Merhaba. Yusuf.
Oy.
Orada bir şey var.
Açalım.
Ya da şu uzakta. Bakın şurada. Şu. Şurada bir şey var. Orada ne var öyle? Yanına gidelim.
Oldu.
Bakın orada bir şey var. Onun yanına gidiyoruz. Bir yere sağa sola bakalım. Arkadaşlar.
Abi ne oldu?
Hadi gidelim. Tamam Yusuf. Görüyor musun şuradaki şeyi? Şu uzaktaki şu siyah şey şu.
Hı, tamam.
Oraya doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar durun ben bir bakayım.
Yusuf koş. Nedir? Nedir? Durum ne? Durum ne?
Bok.
What?
Arkadaşlar at geçiyor.
Arkadaşlar geriye koşun arkadaşlar. Bakın Osman Gazi.
Ben önce bunu yavaştan tut, yoksa kaçacağım.
Ha.
Tamam.
Ay ısırıyor. Isırıyor. Isırıyor.
İzleyin bakın orada ne var arkadaş.
Kanka. Arkadaşlar az önce göster az önce söylediğim şey bokmuş.
Bu.
Arkadaşlar.
Ay üstümüze geliyor ha.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Buradan geçip videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar. O dümdüz yola devam. Ben önceden videoyu durdurdum. Çünkü videoyu durdurmasaydım o bokun oradan geçmek zorunda kalacaktık.
Arkadaşlar bakın mısır.
Arkadaşlar nohut.
Bende de var. Evet nohut arkadaşlar.
Nohut. Arkadaşlar nohut getirmişler. Hemen size bir tane göstereyim nohuttan. Şöyle nohut.
Hmm, çok güzel.
Şimdi ben diyeceğim. Arkadaşlar annem, babam ve kardeşim Osman Gazi arkadalar. İki tane kardeşim var. Bu Yusuf. Bir arkada bebek var Osman Gazi. Burada da kuzenim Nehir.
Aa bak içinde iki tane var.
Bakın iki tane bulmuş. Hadi gidelim. Devam.
Arkadaşlar bir de diğer e, şeyde e, arkadaşlar bir de diğer gezme videosunda Aziz vardı.
Arkadaşlar.
Adı Aziz e, ilk başladığımızda söylemiştik ama o evde e, şey uy uyuyordu.
Uyumuş.
O yüzden de gelmedi.
Gelememiş.
Evet uyuyordu.
Arkadaşlar. Ben nohut yediğim için konuşamıyorum. Ama
Arkadaşlar sizin sizce nohut güzel mi, yorumlara yazın. Aa ne var göster.
arkadaşlar, arkadaşlar, kertenkele, kertenkele.
Yaklaşın.
Ka bu kalemun.
Aa gerçekten o böcek.
Bu kalemun. Böcek.
Böcek bir de. Ve kalemum.
Arkadaşlar böcek.
Kelamum. Orada orada.
Bu kalemun nerede? Bu kalemun.
Aa kalemum. Baba kalemum. Orada.
Bu kalemun.
Yaklaştır yaklaştır. Yaklaştır yaklaştır.
Nerede?
Görüyor musunuz?
Nerede?
Burada.
Şurada. Arkadaşlar bu kalemun. Bakın.
İşte burada.
Bakın tam şurada. Şurada. Şu alan. Bakın şurada. Tam şurada.
Benim gösterdiğim yer.
Bakın bu kalemun.
Arkadaşlar biz buradan kaçalım. Kaçın! Arkadaşlar yoruldum. Basın arkadaşlar. Allah! Allah! Korktum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kurt oldu.
Arkadaşlar ben videoyu biraz ben birazcık bu yolu ilerleyeyim. Sonradan sonradan yine size sonra yine sizin sizinle bu sonra yine sizin yanınıza geleceğim.
Videoyu durduralım.
Şimdi videoyu durdurup bu uzun yolu bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu uzun yolu bitirdim.
Burası çok güzel.
Bakın kardeşim Osman Gazi. Osman Gazi merhaba.
El salla.
Merhaba. Arkadaşlar şimdi bu şimdi bu yola kadar geldik.
Çeşme geldik.
Şimdi burada burada
Yengeçlerin yerine geldik. Aa, kirazlar var, düşmüşler.
burada bir çeşme. Bir de bir de yerde kiraz ve kirazlar var şurada, kiraz ağacı.
Kiraz ağacı göster onlara.
Kiraz ağacı şurada.
Kiraz ağacı.
Arkadaşlar aşağıya iniyoruz.
Bakın burada burada iç, su içebileceğimiz yer var. Eğer siz de gel, gel gelmek çok istiyorsanız yorumlara yazın.
Kabala Artuklu Dağı.
Aha.
Bilin. Ah, arkadaşlar şurada şöyle su var.
Nasıl çıkmış göstereyim mi? Su var.
Dokunayım. Şöyle.
Su, su.
Bakın. Su. Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar burada su içiyorum.
Su. Nehir çekil.
Arkadaşlar bakın burada sizi.
Suyun içine düşeceksin ha, gitme. Osman.
Arkadaşlar bakın.
Osman.
Hayır.
Arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi su içeceğim. Beni de göster.
Bakın su. Arkadaşlar bakın Yusuf su içecek. Arkadaşlar dereden su içer gibi içti.
Bakın şimdi ben ne yapacağım? Beni gösterin mi?
Gösteriyorum. Arkadaşlar nohutları yıkadı.
İçinde bir şey kalmamıştı. İsteyen var mı yemek?
Yok.
Atayım ben bunu.
Arkadaşlar yukarı geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Yukarıdayız. Şöyle. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Birazcık birazcık burada birazcık burada oturacağım. Burada birazcık duracağım. Sonra yine sizin yanınıza geri döneceğim. Biraz birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar. Siz e, biz ben ben biraz videoyu durdurdum. Bir şeyler yaptım. Sonra sonra sizin yanınıza yine geldim. Şimdi o zaman şöyle, annem babam şu an burada olduğu için sıkılıyoruz. Ben ben en iyisi birazcık gideceğim, size bir şeyler göstereceğim. O zaman bakın.
Arkadaşlar telefon bozuldu. Ve ben bir videoyu durdurayım. Yine açayım. Telefonum düzelsin. Arkadaşlar telefonum bozuk. Basmıyor. Basmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bastı. Heh. Bakın arkadaşlar şöyle. En sonunda telefonumu düzeltebildim. Vallahi sıkılıyorum be. Ama çok güzel etraf. Sanırım bu bir on beş dakikalık video olacak. Çok uzun bir video olacak. Çok güzel buralar. Çok güzel bir yer. Böyle gezeceğiz. Gezeceğiz. O zaman gelin, gelin o zaman kuzenimle kardeşimin yanına.
Buraya ayak.
Hadi gidelim. Dur.
Orada yengeç var ha.
Yusuf, Nehir.
Biz ayaklarımızı yıkayacağız ve bu suya soktuk. Gel göster sen. Hadi.
Arkadaşlar.
Abi videoyu başlatıp
Arkadaşlar. E, şimdi orada yengeç var diyorlar. Ben bir videoyu durdurup yengeç var mı diye bakacağım. E, o zaman iki dakika durdurayım.
Biz, bizi göster.
Arkadaşlar e, aslında yengeçler şuradaymış.
Hani bana bir şey bırakmıyordun.
Durun. Ya telefonum bozuldu ya. Bozuk. Heh. Arkadaşlar bakın şu siyah şurada, şu en diplerde e, dirler.
Ayaklarımızı
Burada da Yusuf'la Nehir. E, suya girmişler, suya.
Ayaklarımızı batır.
Suya girmişler.
Susadım çeşmeye.
Oğlum siz çeşmeye mi geldiniz?
<laughs> Evet. Ne güzel ayaklarımızı su. Aynı aynı Fikri Kereviz gibi kö köydeki baba gibi burada halay çek.
Arkadaşlar etraf böyle. Evet arkadaşlar. Şurayı da biraz göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar çok yorgunum.
Güzel bir taş buldum Emir, çağır bunu göstereceğim. Emir gel gel, burada bir taş buldum.
Dur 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 dur. Arkadaşlar Nehir bir taş bulmuş, bakalım. Arkadaşlar sizce bu ne taşı? Normal taş.
Ama yine de bir farklı görünüyor.
Arkadaşlar şurada da babam ve Osman Gazi kardeşim. Şimdi Osman Gazi'nin yanına koşalım. Koş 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 koş. Koş. Osman Gazi. Osman Gazi. Burada babam ve Osman Gazi var. Osman Gazi çok tatlı arkadaşlar. Arkadaşlar Osman Gazi çok tatlı ya. Yeşim geliyor ha. Arkadaşlar tam şurada. Bakın şurada. Babam babanın, babamın olduğu yerde. O, o şu arabanın arkasında duruyorlar. Şimdi yanına.